Anneler, bu babalar evlatları için mücadele etmek istiyoruz. H D P'ye geçit yok diyoruz ve bizim sesimizi... Bakın ben kazandım. Her şeye rağmen evladımı aldım. Dimdik delikanlı gibi askere gönderdim. Yapabilirsiniz, kendisi değil. Burada
Adil Timur, Hakkari'den geldim. Nurettin Timur'un ağabeyisiyim. Benim kardeşim iki bin on beşte P K K'ya katıldı. O günden bugüne kadar haber alamadık. Kardeşim gelene kadar ben de burada kalacağım. Onu almadan buradan gitmeyeceğim. Kendisi bizi görüyorsa, beni duyuyorsa gelsin, güvenlik güçlerine teslim olsun. Sıcak yuvana kavuşsun. Annem vefat ettikten sonra yaklaşık bir yıl sonra kayboldu. Ondan sonra kendisinden haber alamadık.